Uzak Şehrin Masalı yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Kürşat'ın düşmanları Kürşat'ı bulmak için Kars'a gelecekler. Kürşat intikamını sonunda onlardan alacaktır. Umay Kürşat'la ilgili her şeyi öğrenecektir. Böylece Kürşat'ın suçsuz olduğunu anlayacak. Umay ve Kürşat'ın arasında yakın bir zamanda güzel sahnelerin olacağını söyleyebilirim. Kürşat'ın Umay'a karşı duyduğu ilgi iyice değişecektir. Umay'a aşık olan Kürşat aşkını itiraf edecektir ve böylece dizimiz oldukça heyecan verici olmaya başlayacak. Diğer yandan Affan Umay'ı rahatsız etmeye devam ederken Affan sürekli karşısında Kürşat'ı görmekten rahatsız olup iyice deliye dönecek. Bu durum Affan'ı iyice kızdıracaktır. Kürşat'a karşı ise yapacağı birçok hain planları olacak. Bir yandan Sonay ise Kürşat'a aşık olmuştu iyice. Bu durum Kürşat'ı rahatsız etmeye başlamıştı. Sonay Kürşat'ın sürekli Umay'ın yanında oluşunu görünce gözü dönen Sonay Umay'ı köyden uzaklaştırmak için elinden gelenini yapacak. Uzak Şehrin Masalı analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.